Hepsi kuşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P U B G Mobile Kore nasıl indirilir onu göstereceğim size arkadaşlar. Şu an hemen görüyorsunuz yukarıdaki normal P U B G, aşağıdaki Kore P U B G. Arkadaşlar bunu yapmak için ilk başta App Store'u Korece yapmamız lazım. Bunu yapmak için de ayarlara girmemiz lazım. Arkadaşlar ama ayarlara girmeden önce size ufak bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun sebebi e, ablamlardaydım. Şimdi her gün tekrardan video gelecek. E, ve videoları özlediğinizi biliyorum. Şimdi hemen e, ayarlara geçelim arkadaşlar. Ayarlardan aşağıya iniyoruz. Ve App Store'a tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra kimliğe tıklıyoruz. App kimlik. Evet. Arkadaşlar ben de şifre istemiyorum ama sizden isteyebilir. Orasını bilemem. Ve arkadaşlar buradan ülke ve bölgeye tıklıyoruz. Hemen tıklayalım. Ülke ve bölge. App Store'unuzun şifresi bu arada. Telefon şifreniz değil. Ve ülke bölgeyi değiştir diyoruz arkadaşlar. Aşağı iniyoruz. Kore Cumhuriyeti'ni seçeceğiz aşağı inip. Nerede bakalım, nerede, nerede, nerede? Evet arkadaşlar, Kore Cumhuriyeti burada seçtik hemen. Evet arkadaşlar, sağ üstte bulunan kabul ete tıklıyoruz. Kabul et. Ve şu an kabul ileri diyoruz. Ah be, yanlışlıkla şöyle tıkladım. Arkadaşlar e, o yayının şeyiydi. Pancio'nun altındaki şu yazıya tıklayacaksınız. Şimdi seçtim zaten, gördünüz. Arkadaşlar şimdi buraya yazacağınız şeyler S, S, S ve buna tıklayıp ikinci şeyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve buraya arkadaşlar sallamayın. Benim söylediğim girin. beş sıfır beş otuz girin arkadaşlar. sıfır sıfır telefon. Tekrar üç sıfır üç sıfır üç sıfır. üç kere üç sıfır giriyoruz ve ileriye tıklıyoruz arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. Heh. Evet arkadaşlar ve bittiye tıklıyoruz. Hemen. Şimdi ayarlardan çıkalım. App Store'a girelim. Yükleniliyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Korece oldu. Arkadaşlar şimdi bu Korece oldu. P U B G'yi nasıl indireceğiz? Buraya direktmen P U B G yazıyoruz. Normal P U B G gibi çıkıyor ama bu Kore P U B G olacak. Evet arkadaşlar şu ikinci ikinci miydi? Aynen arkadaşlar bunu indiriyorsunuz. Ee, normal P U B G gibi gözüküyor burada. Biz Türkiye'den normal P U B G'yi indirmişiz. Kore'den de Kore P U B G indirdik arkadaşlar. Ve böyle olunca P U B G'ye girince sizi direktmen e, bağlamıyor. Bunu bağlamak için arkadaşlar yapmanız gereken App Store'a girip tekrar V P N. Evet yazdık. Aradık. Aşağı aşağı. Arkadaşlar şu anahtar simgeli V P N'ye tıklıyoruz.
İndirmeye tıklıyoruz. Ben daha önce indirdiğim için bulut simgesi var. Hemen indirelim. Uyu. İniyor, iniyor, iniyor. İniyor, iniyor, iniyor. Hadi bekleyelim birazcık. Evet arkadaşlar, indirme başlatıldı. Hemencecik çıkalım şeyden. App Store'dan. Evet arkadaşlar, iniyor. İniyor, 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 iniyor. İndi. Açalım. Giriyoruz. Arkadaşlar buradan kabul et ve devam et. Buradan çarpı işaretine tıklıyoruz arkadaşlar. Ve en hızlı konuma tıklıyoruz. Ücretsizden arkadaşlar yükleniyor şu an. Geçmişte bir şey olmaz daha önceden indirip sildiyseniz. Ee, şimdi hemen aşağıya inelim. Arkadaşlar gördüğü nerede? Kaybettim. Heh. Japon iki tıklıyoruz arkadaşlar. Japon iki ve Japon sekiz bağlantı kes bağlanılıyor. Ne oluyor? He. Ay ay ay. Farklı sürümde yapacaktım. Japon ikiyi tekrar seçiyoruz arkadaşlar. Ve buradan Alubos tıklayacağız. Hemen tıkladık. Evet. Yanlışlıkla iki kere tıkladım. Parmak izi. Eğer parmak iziniz eklememişseniz telefona sizden hemencecik para da isteyecek. Bağlanılıyor. Bağlandı. Reklamı geçelim. Hemencecik. Evet arkadaşlar, bağlandı. Ve buradan P U B G Mobile'a girip Facebook'tan, Guest'ten ve e, her şeyden girebilirsiniz. Bunun Android'e nasıl indirilir de gelecek. Görüşürüz. Bye. Bye. Ay, ah. Ne oluyor? Arkadaşlar evet doğru, unuttum. Ben malım. Türkçe'ye nasıl çevireceksiniz? Onu gösteremeyi unuttum. Hemencecik tekrardan e, app ayarlarına girdik. Ve şu ikinciye tıklıyoruz arkadaşlar. O tekrar ülke bölge değiştir. Aynı şey. Tekrar ülke bölge değiştir. Tıklayabilsem. Hayır, farklı ülke seçtim. Hayır. A'ya başlayan bir ülke seçtim başka. Hayır, geri. Heh. Evet arkadaşlar, buradan tekrar ülke bölge değiştire tıklıyoruz ortadakine. Aşağı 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 aşağı. Çok aşağı iniyoruz. Çok aşağı. E'leri görene kadar ineceğiz arkadaşlar. E, başlarında E olanlar. Evet arkadaşlar, gördük E'leri. Aşağı iniyoruz. Arkadaşlar buldum Türkiye'yi. E yanında düz çizgi sağa, bir de aşağıya çizgiler falan var. Tıkladık. Tekrardan sağ üstteki şeye ve ortaya gelen şeye tıkladık.
Hemencecik tekrar geldi sağ üstteki. Evet arkadaşlar, şimdi buradan e, mobil ödemenin altındaki hiçbirine tıklıyoruz. Sokak. Gir, istediğiniz girebilirsiniz. Burası normal. S gireceğim ben tekrardan. İsteğe bağlı oldu. Arkadaşlar buraya otuz bir bu Hatay'ın e, posta kodu sıfır sıfır bir. Arkadaşlar siz kendinizinkini bulabilirsiniz. Benim şehri girelim Hatay. Telefon numarası sıfır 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 sıfır. üç tane sıfır giriyoruz. Tekrardan ileri. Arkadaşlar bu arada posta kodu hangi şehirdeyseniz onu girmelisiniz. Google'dan bakabilirsiniz. Hadi bakalım. Biraz bekliyoruz. Heh. Bir sağ üstteki şeye tıklıyoruz. Ayarlardan çıkalım. App Store'a girelim. Ama biz App Store arkada açık unuttuk. App Store oradan çıkartmak lazım. Evet. Şimdi tekrar App Store'a giriyoruz. Yükleniliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkçe oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.